Isıtma sektöründe kırk yılı aşkın süredir genleşme tankı üreten Zilio Industries Group, Bozüyük'te kurulu AQUATEK Türkiye üretim tesisi ile Türkiye pazarında doğrudan O E M müşterilerine hizmet veriyor ve galvanizli genleşme tankı üretiminde de aynı yüksek üretim teknolojilerini otomasyon yoluyla uyguluyor. İtalyan mühendislik ve tasarımını Türk üretim kabiliyetleriyle birleştiren firmamız, Türkiye, Orta Doğu ve Kafkasya bölgelerine yönelik tüm O E M'lerin özel gereksinimlerini karşılamak üzere galvaniz kaplamalı saç ile genleşme tankları üretimi ve hidrolik sistemler için kompozit bileşenlerden oluşan hidroblok grupları üretimi üzerine kurulmuştur.